Uzak bir köyde, dağların eteklerinde yaşayan Çoban Hasan vardı. Ne zengindi ne de meşhur ama kalbi Allah'a bağlı, dili sürekli zikirle meşguldü. Hasan her sabah erkenden kalkar, koyunlarını otluğa çıkarır, gün boyunca dağlarda tek başına kalırdı. Yalnız görünürdü ama aslında hiç yalnız değildi. Çünkü o Rabbini bir an olsun unutmuyordu. İşte o günlerden birinde dağların zirvesinde yemyeşil çayırlarda koyunları otlarken ellerini semaya doğru açtı. Gözlerini kapattı ve içten bir sesle dua etmeye başladı. Allah'ım bana helalinden kazanmayı, haramdan uzak durmayı nasip et, rızkımı bereketli kıl. İşte tam o anda yanına görünmeyen bir misafir, sinsi bir düşman yaklaştı. Şeytan yaşlı ve yorgun bir yolcu kılığına bürünerek Hasan'ın yanına sokuldu. Ona acıyormuş gibi yaparak fısıldadı. Hasan, zavallı Hasan, bütün gün bu dağ başında ne çekiyorsun? Bu kadar zahmete ne gerek var? Bak, şu en semiz koyunlardan birini köyün pazarında gizlice satsan kimin haberi olur ki? Sesi sakin ama bir o kadar da kararlıydı. Belki kimse bilmez ama. Biraz zaman geçti, güneş tepeye yükseldi. Şeytan bu kez farklı bir kılıkla zengin bir tüccar gibi görünerek tekrar geldi. Sesinde alaycı bir ton vardı. Hey çoban, akılsız olma. Bak köyde herkes bir yolunu buluyor, üç kağıtla, hileyle köşeyi dönüyor. Sen neden dürüstlükle kendini yoruyorsun? Bir kerecik sen de onlar gibi yapsan ne kaybedersin? Bu devirde dürüst olan aç kalır. Hasan bu sözler üzerine elindeki asayı sertçe yere vurdu. Öfkesini bastırmaya çalışarak cevap verdi. Ben herkesin ne yaptığına bakmam. Ben Rabbimin ne emrettiğine bakarım. Herkes yanlış yapsa bile bu yanlışı doğru kılmaz. Şeytan bu kararlılık karşısında ikinci kez yenilgiye uğramıştı. Gün batmaya yüz tutmuş, dağların üzerine kızıl bir gölge düşmüştü. Hasan sabahtan beri aç ve susuzdu. Yorgunluktan bitap düşmüştü. İşte tam o en zayıf anında şeytan son ve en tehlikeli oyunu için yaklaştı. Bu kez fısıltısı kulağının dibindeydi, adeta kendi düşüncesi gibiydi. Hasan, çok yoruldun, çok acıktın. Şu koyunlardan birinin sütünden sadece bir yudum içsen kim görecek? Hem bu senin hakkın sayılır. Sadece bir lokma, kimse görmez, kimse bilmez. Hasan o an gözlerini sımsıkı kapattı. Tüm gücüyle kendi nefsine seslendi. Ey nefsim, sakın aldanma. İnsan görmese de yerdeki karıncayı bile gören Allah görür. İşte o an içini tarifsiz bir huzur, ilahi bir rahmet kapladı. Kalbi imanla doldu. Şeytan ise bu sarsılmaz inanç karşısında acı bir çığlık atarak karanlığın içinde kayboldu. Giderken son sözleri duyuldu. Ben Allah'ı unutmayan kuldan korkarım. O anda gökyüzü aydınlandı, rüzgar duruldu ve dağlara tarifsiz bir sükunet çöktü. Çoban Hasan o gün en büyük sınavını kazanmıştı. Çünkü o, en büyük düşmanı olan nefsini ve şey,